Hadi bugün başka bir tatlı takipçim için bir tane matematik sorusu çözelim. Eski bir şirket çalışanı olduğum için <laughs> bu soru ilgimi çekti arkadaşlar. O yüzden bunu çözüyorum. Bir şirketin A, B ve C bölümlerinde çalışan kişilerin yıllık satış ciroları ortalamaları sırasıyla kırk bin, kırk altı bin ve elli dört bin. A ve B bölümlerinde çalışan kişilerin birlikte satış ciro ortalaması kırk üç bin, B ve C bölümlerinde ise kırk sekiz bin. Şirkette çalışan yüz altmış sekiz kişi olduğuna göre çalışanların kaç tanesi C bölümündedir? Allah! Şimdi bak. Bir şirket var. A bölümü, B bölümü, C bölümü var. Bunlar satışçı, tamam mı? Ve yıllık satış ciro ortalamalarına bakıyoruz. Çünkü ne yapacağız? Yıl sonunda prim vereceğiz. <laughs> Ben de alırdım arkadaşlar eskiden. Şimdi yıllık satış cirosu ortalaması nasıl bulurum ben bir departmanın? Her birinde çalışan sayısına bir bilinmeyen verelim, bilmiyoruz. Çünkü X, Y ve Z olsun. Bunlar çalışan sayısı her departmanda. Yazım da müthiş. Yazımı da şey yapın yani. Doktor yazısı. <laughs> Şimdi ee, bir de neye ihtiyacım var bulmak için? Toplam ciroya ihtiyacım var değil mi? Çünkü toplam cirosunu çalışan sayısına böleceğim ve ortalama cirosunu bulacağım. Satış A, satış B, satış C diyeceğim buna da. Satış A bölü X, yani A departmanının ortalama cirosu kırk bin. Binleri yazmayacağım, sonra ekleriz, e, gereksiz şu anda yazmak. Çünkü hepsinde bin var. E, satış B bölü Y, Y departmanının ortalama cirosu kırk altı. C bölü Y de elli dört bin. Tamam. Hmm, sonra bana sadece bu bilgi vermekte kalmamış. Bir de demiş ki A ve B'de çalışanların birlikte satış ciro ortalaması B ve C'de çalışanların birlikte satış. Bu ne demek? Yani şu ikisinin ciroyu, <laughs> iki ciroyu topladım. Ve toplam çalışan sayısına böldüm. Yani S A artı S B bölü X artı Y eşitmiş kırk üç. S B artı S C bölü bu sefer Y artı Z, burada bu Z eşitmiş kırk sekiz. Tamam, yani şu an bitti arkadaşlar. Soruyu anlayıp şunu yapabildiğiniz zaman çözüyorsunuz. Hadi elimdekilerle çözelim yani. Şöyle şunların bir içler dışlar yapayım. S A eşitmiş kırk X şuradan. S B eşitmiş kırk altı Y, S C eşitmiş elli dört Z. Tamam. Sonra e, getireyim hadi buraya S B ve S A yerine şunları yazayım. S A kırk X artı kırk altı Y S B eşitmiş. İçler dışlar çarpımı yapacağım. kırk üç X artı kırk üç Y. Tamam. X'i buraya aldım, Y'yi buraya aldım. Ne oldu? üç Y eşittir üç X. A bak Y eşittir X çıktı. Hadi buradaki denklemi de çözeyim. Şuraya. Şunu çözeceğim. Orada da neyi görüyorum? S B yerine ne yazacaktım? kırk altı Y artı S C yerine elli dört Z yazacağım. Eşittir. Üçler dışlar çarpımı yapıyorum. kırk sekiz Y artı kırk sekiz Z. Yine organize ettim şunu. Y'yi buraya aldım, Z'yi buraya aldım. altı Z eşittir iki Y çıktı. Y eşittir üç Z çıktı. Tamam. Okey. X Y'ye eşitmiş, Y de üç Z eşitmiş. Bana verdiği son bilgi şirkette çalışan yüz altmış sekiz kişi olduğuna göre. Hı, okey. Küçük bir şirketmiş. Çalışanların kaç tanesi C bölümündedir? yüz altmış sekiz kişi var. X, Y, Z, yüz altmış sekiz kişi. Ee, X Y'ye eşit. Tamam mı? Y de üç Z'ye eşit. Y üç Z'ye eşit. X de Y'ye eşit olduğu için o da üç Z'ye eşit. yedi Z eşittir yüz altmış sekiz. Z eşittir yirmi dört. E bana zaten C bölümünde çalışanları sormuştu. yirmi dört. Tadam! Hadi kolay gelsin.